Şu anda biliyorsunuz mehir hakkı kadınlara özel. Peki erkeklere de mehir hakkı verilseydi mehir olarak ne isterdiniz?
Valla onu o konuda pek bilgim yok da yalnız mehiri biliyorum var. Tarihimizde var, şeyimizde var, töremizde var. Bir şey istemezdim herhalde ya. <laughs> Şimdi o konuda bir şey diyemeyeceğim.
Peki. Peki mutlu bir evliliğin sırrı nedir sizin için?
Saygı, saygı, saygı. Bu hem kadın tarafı hem erkek tarafı. Özellikle de kadın tarafı. Bu konuda da ben kendi fikrimi söylüyorum. Giyim kuşam. Kılık kıyafet yani. Ne kadar eşler birbiri arasında anlaşırsa bu konuda mutluluk vardır.
Evet. Peki buradan eşinize bir şey söylemek ister misiniz?
Valla eşimde de bu konularda tartışıyor. <laughs> Eşimi de seviyorum. <laughs> Bazen de ters düşüyor. Düşmüyor da değil. Bu her evliliğin tadı tuzu var. He, her haliyle bazen iyi bazen kötü geçinip gidiyor. <laughs>